Arkadaşlar merhaba. Bugün size ücretsiz ve aksiyon dolu beş muazzam F P S oyununu tanıtacağım. İlk oyunumuz Battle Royale türünü bir adım öteye taşıyor. Gerçekçi silah mekanikleri ve fiziksel hasar sistemiyle adeta bir hayatta kalma simülasyonu sunuyor. Haritalar o kadar detaylı ki her köşede yeni bir sürpriz sizi bekliyor. Eğer taktiksel oyunları seviyorsanız ve adrenalin dolu bir deneyim arıyorsanız bu oyun tam size göre.
The Dark Zone is brutal. To the mercs here, your life is worth less than the loot you carry.
Şimdi gelelim ikinci oyunumuza. Bu oyun hızlı tempolu bir F P S deneyimi sunarken aynı zamanda P V E ve P V P modlarıyla çeşitlilik katıyor. Özellikle kooperatif modda arkadaşlarınızla birlikte düşmanlara karşı savaşırken eğlence garantili. Grafikler oldukça etkileyici ve silah özelleştirme seçenekleriyle kendi tarzınızı yaratabiliyorsunuz. Eğer hem rekabet hem de takım çalışması istiyorsanız Shatterline tam aradığınız oyun olabilir.
Reloading, cover me.
Let's get this finished for good. Crystallize!
Taste my specialty.
Sırada üçüncü oyunumuz var. Bu oyun strateji ve aksiyonu bir araya getiriyor. Uzay temalı bir evrende geçen oyun hem bireysel hem de takım bazlı savaşlar sunuyor. Özellikle uzay savaşları ve taktiksel hamlelerle dolu bir deneyim arıyorsanız bu oyun sizi kendine hayran bırakacak. Ayrıca görsel efektleri ve atmosferiyle de göz dolduruyor.
Buckle up this year to close it. Huddle up, let's take control. We gonna creep through the door and ain't nobody seen us coming. We came to shut the party. Sorry, I do not fight with no mini toys. I got a guns making scary noise. The team moving up and they hear my voice. You hate the violence, but I won't avoid it. I was born about it, I ain't had a choice. Dying breed with a death wish, and I'm coming for you with a vengeance. Let's go. Running, riding with my brothers, fighting for a dream. Dream. Let's go. Dying breed.
Açık dünya ve hayatta kalma temalı bir oyun. Bu oyunda amacınız kaynak toplamak, barınak inşa etmek ve tehlikeli yaratıklara karşı hayatta kalmak. Ayrıca oyunun hikayesi ve keşfedilecek sırlarıyla da dikkat çekiyor. Eğer açık dünya oyunlarını seviyorsanız ve biraz korku, biraz macera istiyorsanız bu oyun tam size göre.
İkinci Dünya Savaşı'nı konu alan gerçekçi bir F P S deneyimi sunuyor. Büyük ölçekli savaşlar, detaylı silah mekanikleri ve tarihsel doğrulukla dikkat çekiyor. Oyunda bir asker birliğini yönetiyor ve taktiksel hamlelerle düşmanı alt etmeye çalışıyorsunuz. Eğer tarihsel savaş oyunlarına ilginiz varsa sizi saatlerce oyalayacak bir deneyim sunuyor. Evet, bu videoda sizlere beş ücretsiz F P S oyununu tanıttım. Siz hangisini en çok beğendiniz? Yorumlarda görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı sakın ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Oyunlarla kalın.